ÖRSEV Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ işi bir şapka çalışacağız. Ben sıfır numara bir tığ kullandım. Şu şekilde göstereyim. Çünkü bazen sıfır numara demek yeterli olmuyor. yüz gramlık ipim var ama bu lastik kısmına yetmiyor. Onun için biraz fazla almanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde. Ve beş zincir çekerek ortaya bir halka yapıyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Halkamızı birleştiriyoruz. Bu şekilde ipimi arkaya aldım. Bir zincirle sıkıştırdım ve dolayarak sık iğnelerimi yapmaya başlıyorum. bir, iki, üç. İpimi de şu şekilde arkaya alırsam dört. Doluyorum ve bu şekilde beş, on tane yapıyoruz. Ve on bir. Bu ilk zincirimizin içinden geçip kaydırarak sıkılıyoruz. on bir tane halkamız oldu. Şuraya da yazdım zaten. Pardon, on bir sık iğnemiz oldu. Şimdi her deliğe bir tane pompon yapacağız. Şu şekilde doluyorum. Bu ilk deliğimiz zaten. iki, üç ve bunu bu şekilde alıyorum. Aralara iki zincir, bir, iki. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine bir, iki ve üç. Bu şekilde alıyorum içinden. İpler takılıyor bazen. Bir kez daha göstereyim. bir, iki aradaki zincirler ve hemen peşindeki boşluğa bir, iki, üç ve dolayıp içinden çekiyorum. Bu ilmeğimin altından Bu şekilde tamamını yapıyoruz. on bir tane olacak. on bir tane bademimi yaptım. Ve şimdi bitiriyoruz bu sırayı. Araya iki zincir çekeceğiz tabi. bir, iki. iki zincirimiz ve tepesine battım. Kaydırma yöntemiyle alıyorum ve bir sonraki boşluğuma battım. Orayı da kaydırma yöntemiyle geldim. Sıkıladım. Ve şimdi beş tane bunun içine beş tane ikili trabzan yapacağım. üç zincir çektim, yukarıya doladım. bir, iki. Biraz gevşek çekerseniz daha yumuşak olur şapkanız ve kalın ip kullanmayın, ince bir ip kullanın. Tekrar bir, iki, üçüncü doluyorum. bir, iki, dördüncü doladım ve beşinci. iki, dört, beş tane araya yine iki zincir. bir, iki ve bu sırayı da bu şekilde dolduruyoruz. Her boşluğa beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Ve aralarda ikişer zincirimiz var. bir, iki. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sıramızı da tamamladık. İki zincirimizi çekiyoruz. bir, iki ve bu sıranın ilk trabzanının üzerine batıyorum. Ve kaydırma şeklinde kapattım. Bir zincirle sıkıladım ve bu şekilde yukarı çektim. İçeriden arka taraftan şu şekilde tutturuyorum ve bir, iki zincir çekmiyorum. Doladım ve hemen ilk sık iğnemizin pardon ilk boşluğumuzun üzerinden battım. dört tane bu şekilde sık iğne yapacağız. Biraz gevşek çekmemiz gerekiyor.
iki, üç, doladım, dört ve tekrar beşinciye geldik. Doluyorum. Alttan bu şekilde alıyorum. bir, iki, iki zincir çekiyorum. Doladım. Tam ortadan bir, iki. Tekrar iki zincir. Tekrar doluyorum. Baştaki trabzanımı arkadan bu şekilde alıyorum. Doladım. bir, iki ve şurada yaptığımız işlemi yine yapacağız. Doluyoruz. Hemen ilk delikten dört tane trabzan trabzan diyorum, pardon, sık iğne yapacağız bu şekilde. Yalancı sık iğne. iki, üç, biraz da gevşek çekiyorsunuz ve dört. Tekrar doluyorum. Bu şekilde yine alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitiriyoruz. Son çubuğumuzu da yaptım. iki zincir ve bu içeriden dıştan aldığımız bu şekilde alalım. O zaman sıraların yeri belli olmuyor, çıkış noktaları. Ve bir zincirle sıkılıyorum. Doluyorum. Çıkış noktamız burası. Yine arkadan şu şekilde göstereyim isterseniz. Burası boşluk. Ve bunu bir, iki seferde alıyorum. Şimdi sık iğnelerin tam tepelerine batmayacağız. Boşluklara batacağız. Yine doluyoruz aynı şekilde. Buradaki ilk sık iğnemizin arasından ara boşluktan alıyoruz. Çilek görüntüsünü verebilmek için. Bu şekilde alıyoruz. Doluyoruz. Aradan. Batma yok burada. Boşluğa giriyoruz. üç tane olacak. Gitgide azalacak burası. üç tane sık iğnemi yaptım. Ara boşlukları görüyorsunuz. Tekrar doluyorum. Baştaki ilmeklerimiz de hep bu şekilde. Boşluktan giriyoruz. Arka taraftan bu şekilde alıyoruz.
İki zincir çekiyoruz. Bu iki zincirimiz yanlardaki değişmiyor. Doluyorum tam ortaya, ortadaki çubuğun tam tepesine iki kere de çekiyorum yine. üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar doladım yine aynı noktaya. Burada bir V'miz oluşuyor. Ve iki zincir, bir, iki, doluyorum. Ve bu çileğimizin başındaki sık iğnelerimiz bu şekilde. Ve yine yalancı sık iğne boşluğa batıyorum. üç tane. bir, iki, üç. Bu sıramız da bu şekilde tamamlanıyor. bir, iki ve tekrar bitiş, başlangıç ve çıkış noktamızdayız. Bu şekilde alıyoruz. İpi de kaçırmıyoruz tabii ki. Ve tekrar bir zincirle sıkıladım. Bu sıramız bu şekilde tamamlandı. Böyle marullu durması gerekiyor mecburen. Ve yukarı doğru çekiyorum ipimi. Yine aynı şekilde başlangıç noktamız belli zaten. bir, iki, doluyorum. Burada üçtü bir önceki sırada. Şu an iki kalması gerekiyor. Araya batıyoruz. Doluyoruz bu şekilde. Zaten bu gitgide küçülecek. Bu şekilde anlaşılmıştır burası. Ve kenar ilmeklerimizi hep alttan alıp ikili çekiyoruz. Yine iki zincir, bir, iki, ortaya iki tane badem doladım. bir, iki ve üç alıyorum. Sıkıladım. bir, iki, üç. Tekrar doladım. üç kere. bir, iki, üç. Buradaki ipi tutuyorum. Bu şekilde çekiyorum ve tekrar o ipin içinden geçip ilmeğimi sıkılıyorum. Ve iki zincir, bir, iki. Diğer örneğe geçiyorum. Yine arkadan alttan boşluktan iki kere çekiyorum. Ve doluyorum. Aradaki boşluğa batıyorum.
Boşluktan alıp üçünü birlikte alıyorum. Tekrar ve bu sırada bu şekilde devam ediyor. Buradan arkadan bir, iki. Bu şekilde tamamlayalım bu sırayı da. Bu sıramızı da bitirdik. Kapattım burayı. Yine hafiften çekiyorum. Arkadan, boşluktan. Buraları iyice anlamışsınızdır diye umuyorum. Anlatabilmişimdir inşallah. Artık tek kaldı. Çileğimiz bitmek üzere. Buradan bu şekilde iki kere de çekiyoruz. bir, iki. Buradaki zincirlerimiz hiç değişmiyor. Ve şimdi diğer çileğimize başlıyoruz. Tam bu ortaya dokuz tane dolgu yapacağız. İkili trabzan yani dolgu derken. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane ikili trabzanımız oldu. Bundan sonraki çileklerimizin hepsi bu şekilde başlayacak. Bu başlangıçtaki gibi değil. Başlangıçtaki beş taneydi. Bundan sonrakiler hep dokuz olarak devam edecek. Yine iki zincirimiz değişmiyor yanlarda. Tekrar doluyoruz. Bu şekilde ortaya bir kaldı. Kenardaki iki zincir ve yine dokuz tane dolgumuz, ikili trabzanımız dolanıp geliyoruz. Bitiş noktasındayız. Çıkış noktasındayız. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamladım. Yine aynı çıkarken yaptığımız gibi doladım. Ama ikinci bağımı atmıyorum. Tekrar doluyorum. Çünkü burada çileğimizin bitiş noktası. Bunu bırakıyoruz. Bu şekilde alıp şimdi kapatıyoruz. Böyle köşesini yapmış olduk çileğimizin. Bu başlangıçtaki küçük çilek. bir, iki. Aradaki zincirlerimiz hep iki. Tekrar doluyoruz. Yeni bir çileğe başlıyoruz şu an. Burada yaptığımız gibi doladım. İlk trabzanımdan arkadan aradan bu şekilde geçiyorum.
Ve bir, iki. Bu çileklerin ilk sırasında boşluğa batmıyoruz. Direkt zincirlerin arasına batıyoruz. Doladım. Burada yedi tane olacak. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğne yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Başlangıç ve sondaki ilmekleri saymadım. Sadece ortadaki yalancı sık iğnelerimizi saydım. Yine sık, sık iğne diyorum. Doluyoruz. Yine boşluktan arka taraftan ilmeğimizi alıp bir, iki seferde geçiriyoruz. Yine iki zincir, bir, iki. Şurada tekrar göstereyim kapatma işlemini. Arkadan girdim. Bir kere çektim. Doladım ve yine arkadan girdim. Doladım. Şimdi birlikte aldım. İki zincir. Burada yaptığımız işlemin aynısını diğer taraflarda da yapıp geliyoruz. Yine bir başlangıç, bitiş ve çıkış noktamıza geldik. Burada ilmeğimizi kaydırıp şuraya çekeceğiz. Çıkış noktamızı. Şu an iki zincir çekiyorum ve burada direkt tepesine batıyorum. Şu şekilde batıyorum buraya. Ve kaydırma yöntemiyle bitirdim. Tekrar bir ilmek ve çileğimizin başındaki noktadayım. Zincirle sıkıladım. Bundan sonraki çıkış noktamız burası olacak. Başlangıç ve bitiş noktamızda. Yukarı doğru hafif çektim. Alttan alıyorum. bir, iki, doluyorum ve buraya boşluğa giriyorum. Daha önceki çileğimizde yaptığımız gibi boşluktayım. Boşlukta üçünü birlikte alıyorum. Doluyorum. altı tane sık iğnemiz oluyor. Yalancı sık iğnemiz. Bu şekilde doldurdum. Ve altı.
Tekrar doladım. Baştaki ilmeğimizin, daha doğrusu trabzanımızın arkadan girdim. Bu şekilde alıyorum. Pardon, takılmış. Bu arkadaki ilmeklere takılmamasına da dikkat edin. Aldım. İki kere de çektim. Ve bir, iki zincir. Artık buradaki çileğimizi bitirdiğimiz için normal bir sonraki çilek için tabana başladık. bir, iki. Birbirini tekrar ederek devam edecek. Çileklerde artma ya da sayılarda artma, eksilme olmayacak. Normal çileğimizin bitişiyle öteki çileğimiz başlayacak. Öbür çileğimiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ve yine arka taraftan giriyorum. İlmeğin içinden geçirip bir zincirle sıkılıyorum. Çıkış noktamız. Artık diğer çileğimize bu şekilde buradaki gibi yeniden başlıyoruz. Bu çilek küçülürken buradaki çileğimiz büyüyor ve bu bittiği zaman da diğer çileğimiz başlıyor. Sıramız bu şekilde devam ediyor. Az önce altı sık iğne yapmıştık. Şu anda beş sık iğnemiz olacak. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Sıramızın sonuna yine geldik. Tekrar başlangıç noktasındayız. Bitiş. Ve tekrar çıkıyoruz. Artık burada şu yaptığımız işlemi burada yapacağız ve çileğimiz gitgide bitecek. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet, bu şekilde birbirini tekrar ederek çileklerimizi bitirdik. Bu başlangıçtaki çileğimiz ve sonrasında bir, iki, üç, üç taneyi tam olarak bitirdik. Bitirdikten sonra bu şekilde tek sıra zincirimizi yaptık ve şimdi bir ters bir düz olarak tığ işi bant kısmımızı yapacağız. İlk sıramız tabi normal trabzan olarak devam edecek.
Bunu bu şekilde aldım. Ve bu boşluklara ikişer tane. Bir, iki. Onun haricinde normal örneğimize nasıl denk geliyorsa bu başlangıç noktasını yine bu şekilde alıyorum. Çileğimizin ve ara boşluğuna batarak şu şekilde ara boşluğuna batarak iki kere de çekiyorum artık. Yine aradaki boşluğa batıyorum. üç tane oldu. Her çileğin arasında üç tane ve kenardakilerle beş tane. Kenardakileri alış şeklimi değiştirmedim. Arada iki ve bu tek ilmeğimi de bu şekilde alıyorum. Ve bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Bu sırayı ikili trabzan olarak bitirdim. Boşluklara ikişer tane battım. Buralara düz bir şekilde battım ve bunu yine boşluğa batarak ama ikili trabzan olarak çektim. Şu an diğer sıramızdayız. Burası tığ işi lastik olacak. İlk ilmeğimizi ortadaki ilmeğin üstüne denk geldiyse eğer ters yapıyoruz. Bir ters. Şimdi önden alıyorum. Bir düz ve yine bir ters. Ters dediğimi arkadan alıyorum. Tığımı arkadan geçiriyorum. Bu şekilde. Bu ters. Tığ işi ters. Şu anda düzünü yapıyorum. Bu ilmeğin üstüne ilk seferde bu şekilde denk getirirseniz bir daha hepsi denk gelir. Ve şimdi yine ters. Bir ters, bir düz olarak sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Düz ve arka taraftan alıyoruz. İpimizi bu şekilde geçiriyoruz. Bu da ters. Bir düz, bir ters olarak devam ediyoruz. Çileklerimizin üstüne düzler denk geldi. Bu şekilde bir düz, bir ters olarak bu sıramızı tamamlıyoruz. Diğer sırayı da göstereyim.
Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Bir ters bir, bir düz olarak. Bundan sonraki sıralarımızı da düzün üstüne düz, tersin üstüne ters olarak devam edeceğiz. Bu şekilde arada zincir yok. Evet, arkadan olanlar yine aynı şekilde arka taraftan böyle alıyoruz. Bu şekilde tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örüyoruz. Tersler hep arkadan alınıyor ve düzler önden. Altı sıra bir ters bir düz olarak tamamladım ve son sıram bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son sıramı da yine bir ters bir düz olarak ama bu sefer uzatmadan tek seferde çekiyorum. Doluyorum, arkadan tek seferde alıyorum. Yine doluyorum, uzatmadan hemen bu şekilde ters ters düz düz ama uzatmadan kısa kısa bu şekilde bitiriyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamladım ve şapkamız da sona ermiş oldu. Videomu izleyenlere teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Şimdiden yapacakların ellerine sağlık. Kolay gelsin. Hoşçakalın.